Evet arkadaşlar, Yiğithan Sonkur'un kanalından, Yiğithan Otomotiv'den selamlar arkadaşlar. Şimdi böyle bir araç göstereceğim arkadaşlar. Güzel mi güzel. İçini de göstereceğim. Joy paket arkadaşlar. Hız sabitleme, iki cam otomatiği mevcuttur arkadaşlar. Aracımız ilk sahibindendir arkadaşlar. Manueldir. Şimdi arkasını da gösteriyorum bu aracımızın. Bir aileye hitap edecek araçtır. Şimdi bir Egea göstereceğim arkadaşlar. Egea Cross 1.6 dizel otomatiktir. 2023 model. Manuel de kullanabilirsiniz altı ileri aracı. Şimdi gösteriyorum lansman rengi arkadaşlar. Her şeye uygundur. Krediye mrediye. Aracımız. Şimdi yanımızdaki Clio'muzu gösteriyoruz. 2023 model arkadaşlar. Benzinlidir, turbolu modelidir. Lansman rengi tam otomatiktir arkadaşlar. Rampada kaçırma yapmaz. Tam bayanların aradığı araçtır. Bir parçada arkasında boya vardır, bagajında lokal arkadaşlar. Şimdi yanımızdaki bir araca geçiyoruz. 2017 model 1.4 Polo'muzu gösteriyor. Dizel otomatiktir arkadaşlar. Aracımız çok güzeldir. Tam bayan aracı arkadaşlar. 3 parçada boya vardır. Araçlarda değişen yoktur arkadaşlar. Kredi, senet, her türlü imkan sağlanır arkadaşlar. Kredi kartına bile yapılır arkadaşlar. Uzun evinden bile yapılabilir arkadaşlar. Bu da Kia'dır arkadaşlar. Kırmızı renk. Bayiden almaya kalksanız bu renge para ödüyorsunuz. 2022 model benzinlidir arkadaşlar. Otomatiktir. 1.4'tür arkadaşlar. LPG takılmamış. Boyasız hatasızdır arkadaşlar bu araç. Bu araç kampanyada arkadaşlar. Şimdi 2023 model 4 cam otomatikli, ekranlı, çelik jantlı, start stoplu, benzinli arayanlara manuel 6 ileridir. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. 3 parçada bunun boyası vardır. Bizim araçlarda değişen yoktur arkadaşlar. Bu da benzinli Egea'mız arkadaşlar. 2017 1.6 benzinlidir arkadaşlar. Hiç LPG takılmamız, otomatiktir. Tam otomatiktir arkadaşlar aracımız.
Araçlar tam otomatiktir arkadaşlar. Kim alırsa bir depoda yakıt veriyoruz. Kampanya var. Kim yapar? Yiğithan Otomotiv yapar. Böyle bir 2020 model Megane'ımız var. Dizel otomatik arkadaşlar. Kaput ve tavan arka bagajında boya yoktur. Yanlarda 3 parça boyası vardır. Arkadaşlar özelliklerini gösteriyorum. Alıcılarına duyurulur arkadaşlar. Bu da Egea'mız manueldir arkadaşlar. 2023 modeldir arkadaşlar. 1.6'dır arkadaşlar aracımız. Hatasızdır arkadaşlar bu aracımız. Bizden gelenlere de indirim vardır arkadaşlar. Şimdi böyle bir aracımız var arkadaşlar. 2019 Opel'imiz, lansman rengi, benzinli otomatiktir arkadaşlar.
Şimdi baktım görüştüm.
Özelliklerini gösteriyorum buradan. Bunu da almak isteyenlere indirim yapacağız arkadaşlar.
Sana bir şey verecek miyiz?
Bu da Elias'tir arkadaşlar. 2023 model 1.6 dizeldir arkadaşlar. Az yakıyordur. Eco modunu açınca 6 ileridir arkadaşlar. Manueldir. Arkadaşlar şimdi burada da bir Egea'mız var arkadaşlar. 2020 model 1.3 manueldir arkadaşlar. Bu aracımızda da kaput ve arka bagajında boya yoktur arkadaşlar. Yanlarda 3 parça boyası vardır arkadaşlar. Sizlere ucuz ucuz araçlar getiriyoruz arkadaşlar. Piyasanın en ucuz araçları bizdedir. Çıkın çıkın gelin. Yer Rami Açık Otopazarı arkadaşlar. 2018 model 1.5 aracımız var. Otomatiktir arkadaşlar. Sis farı, çelik cam, iki cam otomatik, ekranlı modelidir arkadaşlar. Burada tüm özellikleri yazıyor. Bu numaradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Araçlarımızı. Şimdi bir araç daha gösteriyorum arkadaşlar. Bu da 2017 arkadaşlar. Bu aracımız çelik jantlıdır, sis farlıdır, start stoplu, ekranlı, anahtarsız çalıştırma bile vardır arkadaşlar. Dizel otomatiktir arkadaşlar araçlarımız. Yakıtı da unutursunuz bu araçlarda. Şimdi bu da Sporter arkadaşlar. 2019 kırmızı renk. Bu da en dolusudur arkadaşlar. 1.5 dizel otomatiktir arkadaşlar. Tüm araçlarda indirim var. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bizleri tercih ettiğiniz için sizlere kucak dolusu ediyoruz. Bu da 2013 model 1.3 Linea'dır arkadaşlar aracımız. İki cam otomatiklidir arkadaşlar. Fiyatı ve özellikleri yazıyor. Bu numaralardan ulaşabilirsiniz.
Bu da 2017 model arkadaşlar, 1.3'tür, manueldir arkadaşlar. Bu araçlarda indirim de vardır arkadaşlar. Kim alırsa bir depoda yakıt veriyoruz. Şimdi böyle bir Golf'ümüz var arkadaşlar. 2001 model 1.6 LPG'li, sis farlı, çelik jantlı, 4 cam otomatik arkadaşlar, klimalı, lansman rengi. Kim alırsa yeni muayeneli arkadaşlar, indirim yapacağız bu araçlarda. Bizi tercih ettiğiniz için sizleri seviyoruz arkadaşlar. 2019 model Ford Courier'dir arkadaşlar. Çift sürgülüdür arkadaşlar. Titanyum pakettir arkadaşlar. Bu aracımız da yeni muayenelidir. Start stop da vardır arkadaşlar. Yerimiz tekrardan söylüyorum, Rami Açık Otopazarı, Yiğithan Otomotiv arkadaşlar. Araçlarımız böyledir arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.